Bir papanın cesedinin mezarından çıkarılıp yargılandığını biliyor muydun? Hemen anlatayım. Yıl milattan sonra 897. Yer Roma, Vatikan Sarayı. O dönemde Papa olan 9. Stefan kendinden önceki Papa Formozos'tan nefret ediyordu. Papa Formozos öldükten sonra Stefan Formozos'tan intikam almak istedi. Düşündü, düşündü ve aklına bir yol geldi. Formozos'un cesedini mezarından çıkarttı, giydirdi, tahta oturttu ve bir mahkeme kurdu. Formozos'u yargılattı. Mahkemede cesedin parmaklarına yemin ettirdiler. Hatta bir papa Formozos adına savunma bile yaptı. Sonuç olarak Formozos mahkeme tarafından suçlu bulundu ve ceza olarak da parmakları kesildi. Formozos'un papalık ünvanı mahkeme tarafından iptal edildi ve sonra Formozos'un cesedi tekrar gömüldü. Ama 9. Stefan hıncını alamamıştı. Ne yaptı? Formozos'u tekrar mezarından çıkarttı ve cesedini Tiber Nehri'ne attırdı. Yaşanan bu olaydan sonra halk isyan etti. Papa 9. Stefan birkaç ay sonra devrildi ve halk tarafından öldürüldü. Bu olay tarihe Kadaver Sinod olarak geçti. Yani Ölüler Meclisi. Sen de tarihe ilişkin bildiğin böyle ilginç bilgiler varsa yorumlara yaz. Ha bir de abone olup like atmayı da unutma.